Evet arkadaşlar, kulübe hoş geldin serisine hepiniz hoş geldiniz. Diyerek videoyu açalım. Bugün sizlere galerimdeki kartlardan bahsedeceğim. Kimi neden aldım, ne düşünceyle aldım, ne kadar tutma planım var gibisinden. Çok fazla kart alan biri değilim. Daha çok araştırıp kâr edebileceğimi düşündüğüm, yani eminliğimin %80'lere ulaştığı kartları alıyorum. Sizlere bunlardan bahsetmek istiyorum. Hiçbiri bu arada yatırım tavsiyesi değildir tabii, tahmin ettiğiniz gibi. İlk olarak Weghorst'u aldım. Bu kartı almamdaki sebep, Beşiktaşlıyım bu arada ama Beşiktaş'a gelecek işte burada Türkiye Ligi'nin içinden geçecek falan tarzı bir düşünce değil. Burnley'de kalırsa da olur benim için. Burnley'de kalırsa 40 tane maç yapacak. Yani bir arkadaşla da konuştuk Twitter'dan. Yani Mitrovic'in 40 tane attığı yerde Weghorst da bir 20-25 tane atar gibi düşünüyorum. Championship'in puanlarının sayıldığını düşünürsek birazcık böyle <laughs> uzun vadeli tutmaya çalışacağım. Bir transfer haberi illaki patlayacaktır diye düşünüyorum ama bence Weghorst kalmayacak. Frankfurt ilgisinden de söz ediliyor. Eski teknik direktörü falan orada biliyorsunuz. O yüzden Frankfurt'a da gitme ihtimali var. Ama nereye giderse veya kalırsa bu transferin kar getireceğini düşünüyorum. Riski bana göre, yani şahsi fikrim low diyebiliriz yani. Risklerini de böyle low, middle ve high olarak sizlere açıklamaya çalışacağım. Rugani hakkında çok transfer haberi var. Sözleşmesi devam ediyor bu arada. Sözleşmesi bitmiş bir oyuncu değil ama Juventus'ta hiç şans bulamıyor. 27 yaşında. O kart geçen senenin olduğu için 26 görünüyor. 27 yaşında da çok kulübün ilgisinden bahsediyor. Bir sürü haberi çıkıyor. Ne kadar doğru ne kadar değil bilmiyorum. Ama 10 euroydu ben aldığımda. <clears throat> Hani 10 euro ETH cinsinden konuşmayayım. Çok küsuratlı konuşuluyor. O yüzden 10 euro olarak konuşacağım. 10 euroydu. O yüzden kadroma kattım. Hani hiçbir şey olmazsa falan bile Rugani'nin 15'ten lig açıldığında ya da bir maçta yedekten girip biraz bir şeyler yaptığında 25'e gideceğini düşünüyorum. O yüzden burada da bir risk görmüyorum açıkçası Rugani, galerimdeki Rugani'de. Koita bu birazcık riskli. Çok çok ucuz diye aldım. 4 euroya mı 3 euroya mı öyle bir şey almıştım bu arada. Koita'daki risk geçen sene forma bulamadı. Bu sene bir yere gider mi? Türkiye'de kalır mı? Türk kulüplerinin sonuçta ligin de kalitesi artıyor. Ayak uydurabilecek bir futbolcu mu çok da emin değilim açıkçası. Burada riske high diyebilirim. Belki 1 eurodan satacağım bir durum da olabilir ileride. Ama zarar ettiğim 3 euro olur, 2 euro olur. O yüzden kadroya kattım. Bir transfer yaptığı vakitte o değerlenirken satmayı düşünüyorum. Bu öyle uzun vadeli tutacağım bir oyuncu değil. Hani 2'ye 3'e aldım. Transfer yapar. 8'i görür, 10'u görür. O civarda satmayı düşünüyorum. Bütün sene kadromda tutacağım bir kart değil. Tim Cormans, bu kalecinin ilk kalecisi Okoye olması lazım. Okoye Watford tarafından isteniyordu Ocak'ta. Watford düştü. Hala ilgileri var mı?
Bilmiyorum Okoye'ye. Çok iyi kaleci çünkü. Okoye eğer Watford'a transfer olursa, Championship'te oynarım derse vesaire, Tim Coremans tek kaleci kalıyor. Onu da yine o fiyatlandığı dönemde satmayı planlıyorum. Öyle ben inanmıyorum yani birinci kaleci olarak bütün sene devam edebileceğini Tim Coremans'ın. O sebeple bu kartı da 10 euro, 12 euro gibi bir paraya aldım. 10-12 euro çok ucuzdu yani bir kaleciye göre özellikle. Yedek kaleci şu anda konumu ama Okoye'nin gitme durumunda yaz boyu tutacağım yani o haber gelene kadar Okoye gitti. Gitmezse eğer yine tekrardan 10'dan 15'ten satıp çok da bütçe benim için tutmuyor yani. O yüzden Tim Coremans'ı da kadroya kattım. Mustafa Eskihellaç <laughs> bu transfer bence %80-85 gerçekleşecek bir yere gidecek. Kalmayacağını düşünüyorum ben şu anki takımda. Çok da iyi bir performans gösterdi aslında kanatta. Çok fazla gol asist katkısı olmasa da all around skorları iyi Sorare'ye göre. O sebeple Mustafa Eskihellaç'ın da bir transfer yapıp o transfer yaptığı dönemde yine satacağım kartlardan. Buradaki riski de orta olarak görüyorum. Faysal Fajr. Şimdi bu adamın kontraktı bitti. Kontrakt önerildiğine dair bugün Twitter'da haberler falan okudum. Ama oldukça iyi bir bu arada orta sahaya göre puanlama olarak Sorare'deki çok iyi puan alıyor. Çünkü asist katkısı çok yüksek. Nitekim Sivas'ta da iyi bir performans göstermişti. Eğer Sivas kontraktı önerdi yazıyordu bugün. Önerdi ve tutarsa oynayacaktır bir sene daha. Şu anda 33 yaşında. Ama ligde bir Anadolu kulübünde oyun kurucu olarak iyi bir performans gösterdiğini düşünüyorum. Eğer ki Sivas'ta sözleşme yenilerse çok maçta ilk 11 oynayacaktır. Bunu bir tık daha uzun tutacağım. Yani sözleşme yeniledi haberiyle çıkan şeyle satmayacağım. Onun yerine biraz ligin başlamasını bekleyeceğim kartlardan yine 10 ya da 9 euro gibi bir paraya kadroma katmıştım. Erce burayı biraz riskini artık yüksek görmeye başladım. Bu kartı 25 civarına falan almıştım. Yine şu anda satarsam kârda bu arada 42-45 seviyelerinde şu an. Ama satmıyorum, inat ettim. Hem de şampiyon kartı olduğu için daha değerli olur mu bilmiyorum. Hiç yani en azından şampiyon kartlarına şurada %5 yerine 7 ile başlamalarını ben beklerdim. Hani bir özelliği olsun kartın sadece görünüşü dışında diye bir düşüncem vardı ama tamamen aynı kart, sadece biraz daha şekilli bir hali var.
O yüzden bunun da transfer yapma, işte ilk 11 oynama isteğinden bahsetmiş. Herhangi bir Anadolu kulübüne lige yeni yükselenlerde özellikle belki ilk 11 kalecisi olabilirse, öyle bir transfer yapabilirse, bütçeleri yeterse Erce'ye, Trabzon'da göndermeye karar verirse veya ikinci bir opsiyonu daha var Erce'nin. Eğer ki Uğurcan transfer olduğu vakit bir dönemde olsa Erce birinci kaleci gibi görünecek. Yani lig başlamamış olsa bile herkesin kafasında Erce oynayacak falan gibisinden düşünceler olacak. O arada fiyatı birazcık zıplayacaktır. O arada satabilirim. Henüz karar vermedim. Uğurcan'ın gidişini de bugün dün Twitter'dan işte tekliflerin çok ciddi olduğundan falan bahsediyoruz. Ne kadar güvenilir bilmiyorum. Çok böyle bir elle tutulur bir kaynak yoktu çünkü. Quaresma profilli hesapların, işte Alex profilli hesapların yazdıklarına da güvenmiyorum haliyle. Crespo çok ucuza aldım bu kartı. <laughs> 40 seviyelerinden aldım. 40 yok. Crespo'ya göre ucuz. Puanları çok iyi çünkü. Kontrol edebilirsiniz siz de. Şu anda zaten 55'ten falan gidiyor. Her türlü kârdayım. Ama biraz daha bekleteceğim. İlk 11'de çıkacağı meçhul. Bazıları Jorge Jesus'un tercih etmeyeceğinden bahsediyor. Bana göre ama Crespo geçen sene muazzam bir performans gösterdi. Hatta yani o performansı göz ardı edip hadi sen yedek başlayacaksın diyeceğini düşünmüyorum Jorge Jesus'un. İlla ki kullanılacaktır. Genç de bir adam, 25 yaşında şu an. O yüzden Crespo'yu da kadroma kattım. Burada en kötüsünden şu anda zaten bir 10-15 euroluk bir karım var. Baktım bir şey olmuyor gibiyken elden çıkartabilirim. Onu da çok riskli bulmuyorum açıkçası. Zaten kar ettiğim bir durumda. Biraz açgözlülük yapıp satmıyorum aslında ama satabilirim bu hafta içinde. Çok emin değilim Crespo işinden. O yüzden tutuyorum şu anlık. Abdülkerim Bardakçı'nın transfer yapıp yapmamasının çok önemi yok. Ne kadar konuşulursa o kadar fiyatının şiştiğini gördüm. En son bugün bir tweet atmıştım. 90 euroları kadar görmüş minimum bayı. Tabii kimse almamış o fiyattan henüz ama biraz daha haberler patlayıp biraz daha işte Fener'le anılıyor, Beşiktaş'la anılıyor, Avrupa'yla anılıyor falan gibisinden şeyler çıktıkça yabancı basına düşebilirse eğer, yabancı basında çok söz edilirse yabancı kullanıcıların çok düşünmeden alacağı fiyatlar bunlar. 90 eurolar, 80 eurolar, 100 eurolar çok para değil. Oradan bir yabancı arkadaşı açıkçası birazcık kitlemeyi düşünüyorum. Hani yanlış olmasın. Orada tutacağım. Transfer döneminde satmayı düşünüyorum. Ligi beklemeyeceğim yani. Salah'ı yine ucuz fiyattan denk geldi, bir teklif atmıştım. Ondan dolayı <laughs> aldım.
20-22 seviyelerinde almıştım. Yanlış olmasın. Şu anda zaten değeri 30-32'den falan gidiyor. Satılmış var geçmişte Sorare Data'nın. O yüzden Szalai'de aslında bir transfer ya da bir performans, çünkü puanlama olarak en iyi oynadığı maçta bile, geçen Macaristan maçında çok iyi oynadı mesela. Onda bile çok puan alamadı. Yani Sorare'ye çok uygun bir futbolcu olduğunu düşünmüyorum Szalai'nin. Çok iyi bir işte mücadeleci, çok iyi bir efor sarf eden, kesici bir adam ama işte Sorare'nin saydığı puan sisteminde çok yükseklere çıkamıyor. O sebeple de fiyatı zaten 23 yaşında olmasına rağmen 30-40, hani bazen 50-60'ları görmüş ama tabii o zaman Ethereum'un da fiyatının tavan olduğunu unutmamak lazım. Geçen sene Şubat-Mart aylarında. Bu sene pardon. O sebeple Szalai'yi de tutuyorum. İleride küçük bir kar da olsa, hani 5-10 euro da olsa satacağım. Tayyip bu ilginç, yani gelmiş geçmiş en ucuz almış insanım Tayyip'i. İlginç bir şekilde bir teklif attım ve kabul edildi. 9 euroya mı 8 euroya mı ne aldım. Şu anda zaten 25-27'den gidiyor. Oynadıkça oynayacağını düşünüyorum Demirspor'da. Özellikle 7+4 geldikten sonra Tayyip'in şans bulacağını diyorum. Çok da başarılı bir futbolcu benim şahsi fikrim. Çok da genç olması fiyatını katlayacaktır. Özellikle U23 takımlarında insanların tercih edebileceği bir stoper olacağını düşünüyorum. O sebeple kadromu 8-9 Euro'dan kattım. Şu anda zaten 3 katına çıkmış durumda. Onu da daha satmayı planlamıyorum yani. Daha bekliyorum. Belki bir maç, iki maç sonra lig açıldıktan sonra satabilirim. Veya yaz döneminde bir haberi çıkar, bir şey olur vesaire gibi bir şey olursa o arada patlarken yine satabilirim. Halil Akbunar ilginç bir yine olay. Yine ben çok ucuz aldım bunu. 6-7 Euro'dan almıştım. Göztepe'ye çok bağlı bir adam Halil. Yani tutup ben gitmeyeceğim, işte takımım için savaşacağım, geri lige çıkartacağım diyebilecek potansiyeli de var. Bilmiyorum o yüzden transfer olur mu? Göztepe'nin de bırakmaya niyeti var mı onu da bilmiyorum. Ama bir Trabzon ilgisinden bahsediliyordu. Aynı şekilde Galatasaray ilgisinden bahsediliyordu. Henüz bir fiyatta oynama yok. Yine böyle 10 euro bandında falan gidip gelen bir piyasası var bu kartın. Yani ileride bir transfer yaparsa yaptığı gibi satacağım. Öyle tutayım da Halil acayip performanslar versin gibi bir düşüncem yok arkadaşlar. Burada da Halil'i bu sebepten aldım. Transfer haberiyle yine galerimden ayrılacak bir kart. Bir de ilk rare transferimi yaptım bugün. Soner Dikmen. Soner'i biraz daha Sorare Data'dan size göstermek istiyorum neden aldığımı. Bu kart bana yaklaşık olarak 90 Euro'ya falan mal oldu. Pahalı, evet, birazcık pahalı ama rare olması ve aynı zamanda neden aldığımı da şöyle göstereyim.
40-50 skor aralığında 16 maç alan bir futbolcu. Yani nasıl söyleyeyim, Aurelio gibi görev adamı. Yani bir görev veriyorsun ve onu iyi şekilde yapıyor. Ve aldığı süreler de gayet iyi. Biz 32 maçta oynamış. 3 gol 4 asisti de var. Çok asist beklentisi olmayan bir pozisyonda genelde CDM olarak oynuyor. Yani defansif orta saha. O sebeple aynı zamanda puanları da gayet iyi yani. Şöyle iyi. Bir kompetitif bir yarışmacı olamazsınız bu kartla Rare Ligi'nde tabii ki ama bir threshold takımı kurduğunuzda Soner'i oraya ilk baştan atıp orta sahanızdan 40-50 puan ortalamasıyla %50-60 maçta 40-50 puan alan bir adamla hani 200 puan 250 puan için savaşan bir Rare takımı kurmak isterseniz ki benim düşüncem bu. Bir yandan Alsat'lara devam edip bir yandan All Star, normal limited, bir de threshold olarak da bir Rare'de şey yapacak bir bütçem yok. Savaşabilecek bir bütçem yok. Böyle derece yapacak kadar. Ama 200-250 puanı hani her hafta, iki haftada bir falan alabilirim diye düşünüyorum. O da böyle bir pasif gelir gibi olsun istiyorum. O sebeple kadroda tutabilirim. Şöyle bir güzelliği var. Ben bunu aldığımda şöyle göstereyim. Şuradan aldım işte 91.85'e almışım. Hani yalan olmasın ETH olarak da <laughs> 0.546'ya almışım. Benden sonra hemen bir 6 saat sonra, 5-6 saat sonra 0.7'den satılmış neredeyse 0.07'den. Bu da çok iyi çünkü rare kartı az olduğu için aynı zamanda floor price'ı neredeyse sen belirlediğin için şu anda en düşük kartın fiyatı 120 falan. Hani şu an satarsam zaten 0.2 2.5 kar etmiş olacağım. Ama biraz daha tutmak istiyorum. Çünkü aynı zamanda UEFA'da oynaması Konya'nın. UEFA eleme maçını en azından beklemek istiyorum orada. Hani Şampiyonlar Ligi mi artık UEFA ne oynuyorlarsa. Onun eleme maçını beklemek istiyorum çünkü orada gösterdiği bir performans bir yabancıların dikkatini çekme. Buradaki 0.07'yi 0.1'e belki 2, 1.5'a falan çıkartabilir yani 0.15'e. O yüzden bilmiyorum. Geçtiğimiz dönemde de şöyle bir senelik baktığımda yani biri görmüş. 0-1'i gördüğü zamanlar olmuş. Nitekim burada yine performans sağlamıştı threshold takımları için. Erken aldığımı düşünüyorum yine. Güzel bir fiyattan. Şuralardan da alabilirdim. Cesaret edemedim bu arada. Ama artık dedim gözü kararttım. Çok da geç olma. Sonra böyle üzülerek izlemek de istemiyorum. Yani adam buralara geldiğinde 2 ay sonra falan. O sebeple şuradan 90 Euro'dan aldım bu kartı. Riskli görmüyorum. Şundan dolayı riskli görmüyorum. Şu anda da tavandan koysam 115'ten adam almış. Ben 20 euro karımı alır. Hadi eyvallah der çekilebilirim yani. Henüz karar vermedim.
Bir tık daha bekliyorum. En azından belki 140-150'lere satışı geldiğinde Rare kartın. O zaman siz de bu arada bence tavsiye ediyorum bunu. Hani riskli olduğunu düşünmediğim bir Rare kart. Çünkü 11 şansı buluyor. Avrupa'da oynayacaklar. Türk. Yani Türkiye Ligi'nde kesin oynayacak. Avrupa'da kesin oynayacak. Çok başarılı bir performans gösterdi. Bayağı bütün Konya taraftarı, teknik direktörü falan övdüler. O yüzden hani kelepir çözebilirseniz tavsiye ettiğim rare kartlardan. Çok da uzatmayayım videoyu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma <laughs> abone olup beğenirseniz sevinirim. Aynı zamanda aşağıda benim linkim var. Sorare'ye yeni başlayacak insanlara da Discord'da da katılıp bilgi alabilirsiniz benden direkt. Twitter'dan da ulaşabilirsiniz. Twitter adresinde sorarekebap P ile bitiyor. 2B değil de 1B 1P. Kendinize dikkat edin. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Görüşmek üzere.